Sayın Bakanım.
Sayın Bakanım, biz ne zaman böyle bir arabaya sahip olacağız?
Olur olur. Sayı artıyor, üretim.
Başta İran olmak üzere tüm Orta Doğu ülkelerinin Karadeniz'e ulaşması açısından hayati önem taşımaktadır Zigana Tüneli. Bildiğiniz üzere Karadeniz sahil yolu sahil kesimdeki yerleşim yerlerini yüksek standartlı bir ulaşım ağıyla birbirine bağladık. Sahil kesiminden iç bölgelere ulaşım yakın zamana kadar Karadeniz coğrafyasının izin verdiği şartlarda sağlanmaktaydı. Bu nedenle başlattığımız kuzey-güney akslarını iyileştirmeleri çalışmaları kapsamında bölgemizde çok çok yol ve tünel yapımını da projelendirdik. Ovit Tüneli, Cankurtaran Tüneli, Salmankaş Tüneli, Salara Tüneli, İkizdere Tünelleri, Eğribel Tüneli gibi nicesini yapım tamamlayarak milletimizin hizmetine sunduk. İşte Zigana Tüneli de kuzey-güney aksları kapsamında hayata geçen projelerin en önemlilerinden bir tanesi. Zigana Tüneli ile 2 asra yakın bir süredir yapım, iyileştirme gibi pek çok çalışmanın yürütüldüğü güzergahımızda adeta bir mühür vurulmuştur. Koalisyonlar döneminde 3140 metre uzunluğundaki Bolu Dağı Tüneli 17 yılda maalesef tamamlanamamıştı. Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğindeki AK Parti hükümeti döneminde tamamlandı. Şimdi ise 14.500 metre uzunluğu ile Bolu Dağı Tüneli'nin tam 5 katı uzunluğundaki Zigana Tüneli'ni 5 yılda bitirip hizmete açtık. İşte iki irade ve siyaset arasındaki fark burada. Ayrıca yine 3 Mayıs'ta Maçka'dan başlayıp Zigana Tüneli girişine kadar ve mevcutta tek yol olarak hizmet veren 17 kilometre uzunluğundaki Maçka Karaava yoluna da bölünmüş yol standardına yükselttik. Kıymetli arkadaşlarım, Zigana Tüneli Türk mühendisliğinin gurur ve yüz akı projelerinden biridir. Tünel ve bağlantı yollarının yapımı, tasarımı ve kontrolünde %100 yerli ve milli kaynaklar kullandık. Projemiz Türk mühendisleri ve işçileri tarafından inşa edilmiştir. Zigana Tüneli'ni Trabzon'u Gümüşhane üzerinden Bayburt, Aşkale ve Erzurum'a bağlayan ve yüksek yoğunlukta trafik yükü taşıyan güzergahta 14,5 kilometre uzunluğunda çift tüplü olarak inşa ettik. Zigana Tüneli trafiğin Karadeniz sahil kesimindeki merkezlere ve limanlara sorunsuz akışını sağlayacak uluslararası ticaretin daha hızlı ve güvenilir yapılmasına büyük katkı sağlayacaktır. Değerli arkadaşlarım, 14 Mayıs'ta açık ara farkla Cumhurbaşkanımızın yanında olan Trabzonlular, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de çoğunluğu Cumhur İttifakı'na vererek bize ve ittifakımıza güvendiğini, inandığını ve geleceğini Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gördüğünü teyit etmiştir. Durmak yok, yola doğru adımla devam ediyoruz. Aziz milletimiz başladığı işi 28 Mayıs'ta çok daha büyük bir destekle bitirecektir. Milletimiz 14 Mayıs'ta istikrara, gelişmeye, kalkınmaya devam demiştir. Eserlerimizi, hizmetlerimizi bir bir milletimize sunacağız. Hem bölgemiz hem de ülkemiz için çok büyük planlamalarımız var. Yıllar içerisinde durmadan çalıştık. Proje ürettik ve projeleri hayata geçirdik. Ülkemizin dört bir yanında hizmet fırtınası estirdik. Hem bölgemizde hem de yurdumuzun dört bir yanında hizmet ve projelerle dolu yoğun bir mesai harcıyoruz. Bölgemizi çok daha ilerilere taşıyacağız. Yeni İpek Yolu olacak kalkınma yolu için de çalışmalara başladık. Habur ile Basra Körfezi arasında 1200 kilometrelik demir yolunu ve otoyolu kapsayan kalkınma yolu projesiyle Türkiye'yi Trabzon limanından Basra Körfezi'ndeki Fav Limanı'na bağlıyoruz. Hint Okyanusu Basra Körfezi'nden Habur'a ulaşan kalkınma yolu sayesinde Türkiye üzerinden Akdeniz'e, Karadeniz'e, Avrupa'ya ve Kafkaslara bağlantı kuruyoruz. Orta koridoru da buna entegre ediyoruz. Değerli arkadaşlarım, peki biz bu proje ve inşaat çalışmalarıyla meşgulken masada oturanlar ve maskesi düşüp masaları vuranlar ne yapıyor?
Sandıktan hezimetle ayrılınca maalesef ne yapacaklarını şaşırdılar. Deprem bölgesindeki illerde atılan tokattan da anlamamışlar, milletimiz bu oyunlara gelmeyecek. Milletimiz bu zihniyeti yakından tanımakta. İstanbul'da göreve geldikten sonra durdurdukları metro yatırımları, yarım bıraktıkları Dolmabahçe Levazım Tüneli'nden, üzerine harfiyat döktükleri Yeni Doğan metrosundan çok iyi tanımakta. Yapmadıkları hastane yollarından, bedava yapacakları toplu taşımaya yaptıkları %300 zamdan gayet iyi tanımakta. Adana'da göreve gelir gelmez yapımını durdukları 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nden, Aydın'da yapmadıkları şehir hastanesi yolundan milletimiz bunları çok iyi tanımakta. Milletimiz suyu getirenle testiyi kıranı gayet iyi bilmektedir. Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğindeki AK Parti'nin hizmet ve eser siyaseti anlayışıyla hiç kimse başa çıkamaz. Şimdi diyoruz ki bu yüzyıl Türkiye yüzyılı olacak. Biz bugüne kadar verdiğimiz her sözün arkasında durduk. Milletimiz de bunu gördü. Ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti yapılan bütün genel ve yerel seçimlerle referandumlarda milletimizin teveccühüne mazhar oldu. Seçimlerin hepsinden milletimizin güvenini alarak alnının akıyla birinci parti olarak çıktı. Maalesef bu dengesi bozulmuş, gözü koltuktan başka bir şey görmeyenlerin halini 14 Mayıs gecesi gördük. Televizyon ekranlarında oynadıkları kazandık tiyatrosunu hep birlikte takip ettik. Sandığın rengi belli oldukça yalanlar ortaya çıktı. Manipülasyon yapmak istedikleri belli oldu. Buna rağmen seçmenlerinden de kamuoyundan de özür dilemediler. Bunlar kendi oyunlarının içine batmışken 14 Mayıs'ta milletimiz bir kez daha dualarımız, rüyalarımız, umutlarımız Recep Tayyip Erdoğan dedi.